Evet değerli arkadaşlar, e, gelirlerimizi nasıl çekiyoruz? Şimdi gelin canlı canlı ona bir bakalım. Şöyle raporlar bölümüne gidiyoruz. E, buradan hem puanlarınızı hem gelirlerinizi görebilirsiniz. Gelirlerim bölümüne gittiğimde bakın arkadaşlar şu an otuz dört bin beş yüz lira bekleyen var. E, elli beş bin sekiz yüz lira kullanılabilir var. Tekrar raporlar bölümüne gittim. Bireysel ödeme talebine girdim. Bakın arkadaşlar ne diyor şu anda? E, puanlarımda yüz otuz iki bin varmış ama o aktarılabilir de dursun orada. Bakiye'de elli beş bin sekiz yüz liram var. Ödeme yapılacak yeri seçiniz diyor. Biliyorsunuz yeni kanun gereği e, sosyal medya içerik üreticisi istisna belgesini arkadaşlar ne yaptık? Yüklemiştik. Firmamız da bunu onayladı. Buraya tıkladığımda bakın sosyal içerik üreticiliği Murat Ünlü ve benim I B A N'ım çıkıyor. Girdim arkadaşlar. Buraya şey yazıyorum. elli beş bin sekiz yüz yazdım arkadaşlar. Hatta elli beş bin sekiz yüz yirmi birin hepsini yazalım. elli beş bin sekiz yüz yirmi bir T L yazdım. E, vergi levham olsaydı fatura kesilecek diyecektim ama vergi levham yok zaten arkadaşlar ve gönder diyorum. Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. E, her perşembe ödeme günüdür. Yarın bu ödeme hesabımda olacak. sıfır iki Ekim iki bin yirmi dört e, Salı çarşamba günü hesabımıza attığımız elli beş bin sekiz yüz yirmi bir lira sosyal medya içerik üretici hesabımıza geldi. Burada kısa bir süre bekliyor. Kısa bir süre bekledikten sonra buradaki yüzde on beşlik kesinti yapılıyor ve banka tarafından e, bizim adımıza ödeniyor arkadaşlar. Kesinti yapıldıktan sonra da ben ikinci slide açayım size. Bakın diğer hesaba, kullanılabilir hesaba kırk yedi bin dört yüz altmış beş T L olarak yansımış pozisyonda. Yani vergisi kesilmiş bir kazanç artık kullanıma bu şekilde hazır hale geliyor arkadaşlar.